Burs veren bazı kurumlar: Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı. Şartları: Örgün eğitim öğrencisi olmak, disiplin ve sabıka kaydı olmaması, burs yıllık olduğu için her sene başvurabilirsiniz. Aktaş Eğitim Vakfı. Şartları: Başka bir kurumdan burs almıyor olmak. Akın Global Eğitim ve Yardım Vakfı. Şartları: 24 yaşından büyük olmak, sabıka ve disiplin cezasının bulunmaması, başka bir yerden burs almıyor olmak, KYK bursu alıyor olmanız başvuru yapmanıza engel değil. Nef Vakfı. Şartları: Herkes başvurabilir. 21. Yüzyıl Eğitim ve Kültür Vakfı. Şartları: İstanbul dışında ikamet edip İstanbul'da okumak, özel, açık öğretim, uzaktan, ikinci öğretim, hazırlık, yüksek lisans, doktora öğrencisi olmamak.
Yapacağız.